Kemal abi, patron seni görmek istiyor.
Gel Kemal.
Beni çağırmışsınız Ali Bey.
Biliyorsun Kemal, son zamanlarda işlere yetişemez olduk. Atölyeyi büyüttük. Muhsin Usta tek başına yetişemiyor. İki atölyeyi birden idare edemiyor. Bu yüzden seni de ustabaşı yapmaya karar verdim.
Ustabaşı mı?
Hayırlı olsun. Bugünden tezi yok. Hemen yeni işine başla.
Peki Muhsin Usta ne olacak?
Yan atölyeyle alakadar olacak o.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim Ali Bey. Sağ olun.
Hayırdır Kemal? Niye çağırmış patron seni?
Beni ustabaşı yaptı.
Bu sabah bana seni yan tarafa alacağım dediğinde anlamıştım.
Usta, senin için de bir...
Yok canım, merak etme sen. Benim için de iyi oldu böylesi. İşlere yetişemiyordum zaten. Hayırlı olsun.
Sağ ol usta. Üstümde çok emeğim var. Sen olmasaydın...
Yapma ya. Bu senin ferasetin. Kutlamak lazım tabii.
Tabii ki usta.
Halideciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk Nerimancığım. Tamam canım, tamam.
Sen şöyle buyur.
Kusura bakma Neriman. Uzun zamandır uğrayamadım. Eskiden sen gelirdin ama aylardır sen de uğramıyorsun.
Ne zamandır çıktığım yok benim de.
Biliyorum. Fabrikaya da gitmiyormuşsun. Daha ne kadar kapanacaksın buraya?
Zekai'nin günahlarından arınıncaya kadar.
Kendine haksızlık ediyorsun.
Ne zaman dışarı çıksam birileri sürekli arkamdan fısıldaşıyor. Her baktıklarında en yakın arkadaşının sırtından bıçaklayan adamı görüyorlar bende. Paşazade bile bana sırt çevirdi biliyor musun? En son 2 ay önce uğradı. Kapıdan.
Vali için verilecek davete gelmem uygun düşmezmiş. Serap Hanım'la karşılaşmam hoş olmazmış. Onu söyledi.
İki yüzlü adam. Boş ver. Güllü'nün peşinden ayrılmıyor zaten. Bak Neriman. Bu böyle olmaz. Kendini toparlamak zorundasın. Hem sana güzel haberler getirdim. Avukat mahkemeyi kazanabileceğimizi söyledi. İşte o zaman fabrikadaki söz hakkı bize geçecek.
Peki ya kazanamazsanız?
Bunu düşünmek bile istemiyorum. Dayanacak gücüm kalmadı artık Neriman. Elde yok, avuçta yok. Her şeyi hesaplayarak yaşamaktan bıktım artık. Kemal bir gün anlayacak diye ödüm kopuyor ama ne yapayım? Mahkemeyi kazanmak zorundayım. Eski hayatıma geri dönmek zorundayım. Neyse, ben kalkayım artık. Kemal dönmek üzeredir, geç kalmayayım. Neriman, atlatacağız. Birlikte toparlayacağız, tamam mı? Söz ver bana.
Söz.
Tamam, hadi.
Peki, teşekkür ederim. Evrakları bekliyorum. Tamam. Yarın sizin adınıza vekaletnameyi çıkartabiliriz Orhan Bey. Artık resmen avukatımsınız.
Âlâ. Bu dosyaları yanıma alayım. Akşam incelerim.
Yemeğe kalmaz mıydınız?
Biraz çalışacaktım ama size de hayır diyebilmek mümkün değil.
Pekala. O zaman Paşazade'ye de haber verelim. Zaten Selim Bey de fabrikayla ilgili işleri konuşmak için gelecekti. Bu vesileyle bir arada olmuş oluruz.
Hay hay.
Siz keyfinize bakın. Ben bir Ali'ye bakayım geleyim.
Ah! Allah kahretsin.
Halide!
Efendim?
Halide. Müjdemi isterim.
Ne müjdesi?
Ustabaşı oldum. Atölyenin başına geçirdi patron. Haftalığıma da zam yaptı.
Ne güzel olmuş.
Avans bile verdiler. Sevinmedin mi?
Yo, tabii sevindim.
Bak ne aldım.
İyi ki yapmışsın. Annen çok sevinecek, çok güzel. Affedersin canım. Ben sandım ki... Kemal. Kızdın mı bana şimdi?
Niye kızayım ki?
Kızma. Boşu boşuna birbirimizin canını sıkmayalım. Hem ben mahkemeyi kazanınca bütün sıkıntımız geçecek nasıl olsa.
Halide, bir sıkıntımız mı var?
Yo. Hiçbir sıkıntımız yok. Hem sen de ustabaşı oldun. Artık sırtımız yere gelmez. Kemal nereye?
Hava almaya.
Halide Hanım'ın hanımlığı mı kalmış ya? Yazık. Görmedin mi yüzünün rengi solmuş. Benden söylemesi bitmiş balayı yakında çıkar kokusu.
Nereden çıkardın kız?
Ben anlarım. Bitmiş onların arasındaki ateş. Aha bak Gülizar dediydi dersin buraya yazıyorum. Halide Hanım yapamaz. Attan inip de eşeğe binilir mi hiç ya?
Orhan Bey akşam yemeğini bizimle yiyecek. Ayrıca iki misafirimiz daha var. Ona göre hazırlık yapın.
Baş üstüne.
Kemal. Hani biz evlenince sen ustabaşı olacaksın ya.
He.
Ben de ustabaşı karısı olunca şimdiki ustabaşının karısı gibi böyle saçlarımı kestireceğim, kıvırcık yapacağım. Onun gibi Japon kollu elbiseler giyerim değil mi?
Şapka bile giyersin.
Giyerim be.
Ha.
Kim karışır kocam istedikten sonra?
İşçilerin karısı gelir bize değil mi? Oğullarına falan iş istemeye.
Gelir tabii.
O zaman ben de şimdiki ustabaşının karısı gibi sorarım onlara. Ne istiyorsun hanım? Açıkça söyle. Hanımefendi, kocam 6 aydır işsiz. Çok sıkıntı içindeyiz. Peki ne yapabilirim? Eşinize söyleseniz de kocama bir iş buluverse.